Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel ve Barış Arduç'un başrolünü paylaştığı Aşk ve Gözyaşı dizisinin ilk görüntülerini paylaşıyoruz. Gözyaşı Kraliçesi adıyla tanınan dizinin ismi değiştirildi. Aşk ve Gözyaşı oldu. Bugün ise okuma provası yapıldı. Barış Arduç ve Hande Erçel ekranlarda olacak yepyeni bir diziyle, hem de ATV kanalında. İşte arkadaşlar, çekimler gün itibariyle başlıyor ve herkes heyecanla yeni sezonu bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.